Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu denklemler ve eşitsizlikler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Matematik 9 Denklemler ve Eşitsizlikler 3. sayı testi olacak. Beceri temelli testi çözüyoruz. Çalışma defterini çok beğendiğimi söylüyorum sürekli sevgili arkadaşlar. Mutlaka bütün konularına bakınız. MEB yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de soruları çözerken sizlere konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyu yani zaten bir tane sorumuz var. Beceri temelli. Onunla başlayalım bakalım ne diyor. Merkezi Ankara'da bulunan bir kargo şirketine ait Ankara'dan Van'a, Van'dan Ankara'ya, Adana'dan Van'a, Van'dan Adana'ya. Böyle başımızı döndürmeye kalkmışlar. Ankara'dan Van'a, Van'dan Ankara'ya, Van'dan Adana'ya, Adana'dan Van'a arkadaşlar. Bütün mesele bu. Görsel bakarsak daha iyi. Aynı anda her biri farklı ortalama hızlarla hareket eden 4 aracın hareket etmelerinden 2 saat sonraki konumları ve bazı bilgileri şekil 1'de araç takip ekranında gösterilmiştir. Görüyorum. Şimdi bazı bilgilerde saat 10'da böyle bir bilgi var. 2 saat önce, 2 saat sonraki konumu buysa arkadaşlar 2 saat önce başlamış. Bütün yolculuklar saat 08'de başlamış demek. Birinci bilgiyi elde ettim. Bu arkadaşın hızı 100 km bölü saat. Şu arkadaşın kalan yolu 1100 km. Şu arkadaşın gidilen yolu 200 km. Şu arkadaşın Van'dan Adana'ya gidenin de arkadaşlar hızı 102-20 km bölü saat. Evet, hayırlı işler. Bakalım bu kadar bilgiden biz neler çıkartabileceğiz. Hepsinden de değişik bilgiler var. Bir süre sonra, hem de bir süre sonra, bak saati de söylememiş. Araçlara ait konumlar şekil 2'de gibi araç ekranından gösterilmiştir. Ankara'dan giden araçta hiçbir bilgi yok. Niye bilgi göndermediyse keşke verseydi. Bu arkadaşın kalan yolu 1050 olmuş. Bu arkadaşın gidilen yolu 360. Bu arkadaşın da kalan süresi 5,5 saat, 5.8 saat olmuş. Verilen bilgilere göre aşağıdakileri cevaplayınız. Ya bu kadar verilen bilgilerle gel sen cevapla, değil mi? Biraz enteresan, bakacağız arkadaşlar. Ankara ve Van'dan birbirlerine doğru hareket eden iki araç saat kaçta karşılaşır? Şimdi arkadaşlar ben bu sayfanın arkasını da çevireceğim. Soruları da çevirdiğimde şeyleri gözükmüyor. Ben bunu şöyle bir sembolize edeyim. Ankara'dan ve Van'dan böyle karşılıklı geliyorlar. Görsel olarak böyle yaptım. Sonra Van'dan Adana'ya, Adana'dan da Van'a gidiyor. Tamam. Bunlar hızları olsun. Buralara da yol kilometreleri de yazmaya kalkarım. Şimdi şu arkadaşın hızı 100 kilometre bölü saat.
Buna bir şey söyleyemiyorum. Şu arkadaşın 120 kilometre bölü saat. Gayet güzel. Şu arkadaşın gidilen yolu var. Henüz hızlarını şunların söyleyemedim. Şuradan bakalım hangi bilgiyi çıkartabilirim. Sevgili arkadaşlar bakın bir süre sonra dedi. Şu arkadaşın hızı 120 kilometreydi. Bir süre sonra gidilen yol 360 kilometre olursa bu arkadaş 120 kilometre hızla gidiyor. Saat 8'de başlamıştı yolculuğuna. Saat 10'da böyleydi. 360 gidebilmesi için arkadaşlar x eşittir v çarpı d değil mi? 360 kilometre için hızı da 120 kilometre. Saatin ne olması lazım? 3. Demek ki süre 3 saatmiş arkadaşlar. 3 saat süre geçmiş. Bu anlaşıldı değil mi? 360 kilometre yol aldıysa 120 kilometre hızla 3 saat geçmiş. Bütün yolculuğum saat 8'de başladıysa 08'de demek ki şu konum arkadaşlar saat kaç olur? 11 olur. 11. Güzel, iyi bir netice ve dikkat et şu görüntüden tam 1 saat sonra. Nefis bilgi bu. Neden? Şöyle ki bakın bu arkadaş da şimdi şunun hızını bulamıyordum ya arkadaşlar. Kalan yolu 1100 kilometreymiş. Bir saat sonra arkadaşlar kalan yol 1050'ye düşmüş. Ne kadar kilometre gitmiş? 50 kilometre gitmiş. Van'dan Ankara'ya giden. Bunu ne kadar sürede gerçekleştirdi? Saat 10'dan 11'e 1 saatte. 50 kilometre bölü saat. Sevgili arkadaşlar hayırlı olsun. Yaz bu saat S saniye ya bu. Sa diye göstermesi lazım. H diye gösterse daha iyiydi arkadaşlar. Çünkü metre bölü saniye hatırlarsan değil mi? Biz fizikte de öyle gösteriyoruz. Saniye S ile gösteriliyor. Saati sağla göstermesi lazım ya da kilometre per hour. İngilizcesi hour arkadaşlar. H ile göstermesi lazım. Biz sağ diye devam edelim. Güzel, bunu yakaladım. 50 kilometre bölü saat. Bunun hızı da. Peki ne dedi? Ankara'dan Van'a, Van'dan birbirlerine. Yani şunlar sevgili arkadaşlar kaç saat sonra, saat kaçta daha doğrusu karşılaşırlar. Peki ben bu kalan yolu biliyor muyum arkadaşlar? Bulabilirim. Neden bulabilirim? Şimdi bak bu arkadaşın 50 kilometre bölü saatle gittiğini söylemiştim. Şundan çıkartarak. Burada 2 saat geçmişti. 2 saatte arkadaşlar 100 kilometre yol almış demek ki. Değil mi? 100 kilometre burası. X eşittir VT. 50 çarpı 2. 2 saat olduğunu nereden biliyorum? 8'den 10'a zaten 2 saat sonra demişti. Çarptığımda 100 kilometre oldu. Hangi yol? Şurada geçen yol. Sevgili arkadaşlar kalan yolda 1100 olduğuna göre burası toplamda 1200 kilometre oldu mu sana? Nefis, çok güzel bir bilgi elde ettim. Burası 120 kilometreymiş arkadaşlar.
120 değil Şimşekçim, 1200. 1200 kilometreymiş. 1200 yazıp 1120 mi dedim acaba? Sevgili arkadaşlar yine x eşittir VT. Bu arkadaşlar birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Birbirlerine doğru yaklaşırken her saatte ne kadar yaklaşırlar? Bu 100 kilometre gelir, bu 50 kilometre. Yani 100 artı 50'den her saatte birbirlerine 150 kilometre yaklaşırlar. Peki kat etmeleri aralarındaki mesafe ne kadar arkadaşlar? 1200. 1200 x eşittir. Hızları da 150 kilometre birbirlerine geliş ve saat. T'yi kaç buluyorum arkadaşlar? 1200 bölü 150'den 8 saat buluyorum. Dikkat, ben bunu başlangıçtan itibaren yaptım. Değil mi? 1200. En baştan başladıklarında 1200 kilometreyi kat etmeleri için 1200 bölü 150 8 saat söyledim. Saat 8'de arkadaşlar artı 8 saatte eklersem saat kaç olur? 16 olur. Haydi geçmiş olsun. Saat 16'yı buraya yapıştırdık. Birinci soru nispeten kolay gibi oldu. Ancak dur. Ankara Van arasını hallettim ama Adana Van arasında hala bilgilerim eksik. Bunu nasıl giderelim? Şöyle giderelim. Şimdi burası kalan, bak 5.8 saat kaldı diyor değil mi arkadaşlar? Ne zaman söylüyor bunu? Saat 11'de söylüyor. Biz saat 8'de başlamamış mıydık? Evet, saat 8'de başlamıştık. Demek ki bu şu araç için arkadaşlar başlangıçtan itibaren 8.8 saat sürmeli yolculuk. Çünkü saat 11'de 5.8 saat kalıyor ise başlangıçtan beri 8.8 saat. Buradan nereye gideceğim? Şimdi gidilen yol 200 kilometre. Şu arkadaşın 200 kilometre gitmiş. Bu da kolaymış ya. Bunun hızı da belliymiş ki. Arkadaşlar 2 saatte 200 kilometre gittiyse bu arkadaşın hızı da saatte 100 kilometre. Değil mi? 100 kilometre bölü saat. Çok güzel ya. Kolay bulduk. 2 saatte 200 kilometre gidiyor isem ki aynı şeyi nerede yaptık? Şunlarda da benzer şey yapmıştım. 2 saatte 200 kilometre gittiysen x eşittir v çarpı t, 200 kilometre eşittir v çarpı 2. Bak v'yi 100 kilometre bölü saat buluyorsun. Nefis, bunu buldum. Bak buradan ne yaptım? Şu mesafeyi de buldum arkadaşlar. 8,5 saat sürecekmiş bu arkadaşın toplam yolculuğu. Hızını da ben bunu 100 kilometre buldum mu? Buldum. O zaman x eşittir v çarpı t'den yine x eşittir 100 kilometre çarpı 8,8 saat 880 kilometre olur. Arkadaşlar hayırlı işler. Bu mesafede 880 kilometre imiş.
Güzel. Bunları bir güzel belirleyelim. Şu aradaki mesafe şunlar 1200 ve 808. Enteresan, Adana Van daha yakınmış. Zaten şeyde de öyle gözüküyor, haritada da. Hızlarımız da belli. Hepsinin hızlarını da ortaya çıkardım. Bak 100 kilometre, 50 kilometre, 120 kilometre, 100 kilometre. Nefis. Hadi bir dakika, hepsi birbirinden farklı demişti bana. Ortalama hızları hareket eden 4 aracın birbiriyle farklı. Her biri farklı demişti. Burada bir yanlışlık var. Ha, demek ki birbirlerine gelen demek istiyor. Yo, her biri dörtlü 4 araç diyor. Allah Allah, enteresan. Neyse ben böyle bir devam edeyim ya. Çünkü çözdüğümde böyle çözülüyor. Değil mi arkadaşlar? Birbirinden farklı değilmiş demek ki. Şuraya hemen bir soru işareti koyalım. Nereden aklıma geldiyse. Öyle işte 2 saat sonra diyor. 2 saat sonra gidilen yol 200 kilometre ise bu arkadaş bir saatte bu kadar yol almıştır. Konu kapanmıştır yani. Neyse biz devam edelim. Ha, ikinci soruyu çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Bütün bilgileri buraya taşıdım. Bir sıkıntımız yok. İkinci soru nazlanıyor gelmekte ama geldi en sonunda. Adana ve Van'dan şunlar birbirlerine doğru hareket eden iki aracın başlangıçtan itibaren kaçıncı saatlerde aralarındaki mesafe 220 kilometre olur? Kaçıncı saatlerde diyor. Dikkatini çekti mi? Çekti. Neden öyle söyledi biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Bak araçlar şöyle bir böyle aralarında hop 120 kilometre olur. 220 kilometre olur. Bir de ne zaman olur arkadaşlar? Bu araçlar birbirlerini geçerler, selamlaşırlar. Hop. Bu arkadaş yaklaşmıştır, bu arkadaş da yaklaşmıştır. Bu sefer de 220 kilometre olur. Güzel. Arkadaşlar şu birinci çizdiğimde arkadaşların ne kadar yol kat etmeleri gerekiyor? Toplamda 880 kilometreydi. 880 eksi 220. Hop 660 kilometre. Bu araçlar toplamda birbirlerine 660 kilometre yaklaşırlarsa aralarındaki mesafe 220 kilometre oluyormuş demek ki. Bunu nasıl buluruz sevgili arkadaşlar? Bak yine aynı şekilde bu 120 kilometre 100 ile gidiyor. Bu arkadaş 120 ile gidiyor. Her saatte bunlar birbirlerine ne kadar yaklaşıyor arkadaşlar? 220 kilometre yaklaşıyorlar. Bunlar Hızları, ortak hızları. Çarpı zaman eşittir. Ne kadar yol almalarını istedim? 660 kilometre. T'yi kaç bulduk arkadaşlar? 3 buldum. Yani 3. saatte bunlar bir Bismillah Allah'ın emriyle bir karşılaştılar. İkinci durumda ne istiyorum arkadaşlar? Toplam mesafe 880'di. Bunlar 880'i kat ediyorlar. Birbirlerine selam veriyorlar. Daha sonra bu arkadaş buraya geçiyor. Şu arkadaş buraya geçiyor. Şu ikinci de çizdiğim şekil oluşuyor. Bu durumda ne kadar yol alırlar arkadaşlar? 880 artı 220. Toplarsam da ne yapar? 1100 kilometre yapar. İkinci durumda da 1100 kilometre yol almalarını istiyorum. 220 yaklaşma hızları çarpı zaman T kaç çıkar arkadaşlar? 5 saat çıkar. Yani 3. saat ve 5. saat derim. Cevap anahtarına da bir bakarım. Doğru hatırlıyorum. O da 3 ve 5 bulmuş arkadaşlar. Güzel. Bunu başka nasıl da düşünebilirdim? Şöyle de düşünebilirdim. 220'den sonra 440 gitmeleri gerekiyor değil mi? Şuradan sonra 440. 220 kat edecekler. Bir 220 daha. 3. saatte buluştular. 440'ı da arkadaşlar 2 saatte yola kat ederler. 3'e de 2'yi eklerim. Yine 5 derdim. Güzel. Geldim 3.'ye. Belirli saatlerde araç takip cihazında görüntülerin bazıları aşağıda verilmiştir. Oo, karışık kuruşuk. 12'de, 13'te, 14'te, 15'te bir saat arayla verilmiş. Buna göre verilen saatlerde araçların konumları ile ilgili görüntülerin aşağıdakilerden doğru olanını bulunuz. Bulmaya çalışalım. Zaten şurada yazmıştık. Saat 12'de böyle olur mu diyor acaba? Arkadaşlar saat 12'de her şey saat 08'de başlamıştı. Yani 4 saat sonra. Değil mi? Bu 4 saat sonra. 4 saat sonra. Film gibi oldu 4 saat sonra. 4 saat sonra bu arkadaş nerede olur? 400 kilometre ötede olur. Bu arkadaş nerede olur arkadaşlar? 200 kilometre ötede olur. Aralarında 600 kilometre yol alır. Bu kadar yani birbirlerine bu kadar yaklaşmış göstermek, yani bu çok doğru bir gösterim olmasa da sonuçta burada da bir dikkat etmem gereken ne arkadaşlar? Birbirlerine doğru bakıyorlar. Ha, renkleri vardı. Renklerinden de anlayacağım. Tamam. Renkleriyle de algılayabiliyorum demek ki. Ama bir dakika ya. Bununla bu doğru aynı gibi oluyor. Ha, geçmiş oluyorlar. Bak sen şu işe. Ama niye böyle mesafeleri söylemiyor ki bana ya? Şimdi bu bana bakarsan, yani bana sorarsanız sevgili arkadaşlar, bak kırmızı, yeşil ben öyle görüyorum. Bu da sarı, mor. Bu bunu geçmiş, bunu. Benim elimdeki tek veri bu. Bunların arasındaki mesafeleri de söylemiyor ki. Neyse ya, hadi öyle gidelim. 4 saat sonra bu arkadaş 400 kilometre gider.
Kaç saat sonra? 4 saat sonra. 4 saat sonra bu arkadaş da daha bu yüzdenmiş. 480 kilometre gider. Tamam. Arkadaşlar 4 saat sonra bunlar karşılaşıyormuş zaten. Değil mi? Bak 400, 480 kafa kafaya gelirler. Demek ki bu yanlışmış. Ha, o yüzden yanlışmış. Böyle yan yana gelmiş olmaları lazımdı. Yani o selamlaşma anına. İkinci soruyu çözerken konuştuk ya. 4 saat sonra bunlar yan yana selamlaşır pozisyonda olurdu. Kabul etmedik. Ha, nasıl olur ama? 5 saat sonra, bak bu da 13 ya. 5 saat sonra. 5 saat sonra arkadaşlar bu arkadaş 500 kilometre. Bu arkadaş da 250 kilometre gider. Hala buluşamazlar. Yani bu pozisyondadırlar. Ama 5 saat sonra, zaten 4 saat sonra buluştular ya konuştuğumuz üzere. Bak birbirlerini geçmiş haldeler. Geçerler ve selamlaştıktan sonra geçmiş olurlar. B'yi gönül rahatlığıyla işaretlerim. Öbürleri neden değil, hızlıca bir bakalım. Bu 6 saat sonra, bu da 7 saat sonra, zaten hepsi teker teker ya. Ona bakalım arkadaşlar. 6 saat sonra bu şu arkadaş 600 kilometre. 6 saat sonra bu arkadaş da 300 kilometre giderdi ki bak birbirlerini geçmiş gibi gösteriyor. Aslında 900 kilometre gittiler. 1200 kilometreyi hala kat edemediler. Bu o yüzden olmaz. 7 saat sonra 700 kilometre. Şu arkadaş 700 kilometre gitmiş olur. Bu arkadaş da 350 kilometre gider. Bak gene boyu kısa geldi. 1200 olmadı. Bu yüzden bunu da kabul etmiyoruz. Yalnız ben şeye takıldım gene. Dikkat edersen bak bunun da 100 kilometre buldum. Bunun da 100 kilometre buldum. Ve bütün sorularda doğru çıktı arkadaşlar. Ama aynı anda her biri farklı ortalama hızlarla hareket eden 4 araç diyor ya. Yani farklı niye diyorsun ki? Demene gerek yok yani. Hızlarının farklı olduğunu söylemene gerek yoktu ki. Buradan çözerdik yani. Oysa ben bunu da 100 buldum. Bunu da 100 buldum. Elimizdeki veriler de gayet doğru. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.